Açılış törenine Gaziantep Valisi Kemal Çeber, Gaziantep Şehir Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Ilgın Türkçüoğlu ve nükleer tıp uzmanı Doktor Yusuf Zeki Çeçen katıldı. Kurdele kesimiyle birlikte ünite resmi olarak hizmete girdi. Bölgede Gaziantep Tıp Fakültesi dışında bu alanda hizmet veren ilk merkez olma özelliği taşıyor. Bu kapsamda açıklama yapan Gaziantep Valisi Kemal Çeber şunları söyledi.
Burası bizim için önemli bir merkez. Öyle hizmet edecek. Şehir hastanemiz açıldığı günden bugüne kadar her gün artan poliklinik sayısı, her gün artan ameliyat sayısı, her gün artan personel sayısıyla bölgeye önemli hizmet veriyor. Ama biz bir taraftan da mevcut haliyle bu hizmetleri verirken geliştirme işlemlerine de devam ediyoruz. Bugün de çok önemli bir merkezi biraz önce açtık. İyotlu Tedavi Merkezi. Burada kanser hastaları iyot e, alarak tedavilerini sürdürecek. Tabii kıymetli başhekimim ve bu bölümün sorumlusu Zeki Hocam bizi tıbbi terimlerle de bilgilendirdi ama Gaziantep'le beraber tüm bölgeye, hatta belki çok uzaktan gelenlere, çünkü Türkiye'de çok fazla da yok, belki de komşu ülkelerimize de hizmet edecek bir merkez. Burada gördüğünüz bu alanın her tarafı, duvarlar, kapılar, her taraf kurşunla kaplı olacak derecede iyota ve bu tedaviye uygun dizayn edildi. Yani sadece aslında buraya baktığınızda herkes bir oda görüyor ama bu odaların her biri aslında çok e, teknik, değil mi hocam? Çok özel olarak ha- hazırlanmış odalar.
Evet, özellikli odalar.
E, mesela doktorumuz geldiği zaman hastayla münasebetini bile gördüğünüz şu paravanın arkasından hal hatır sorarak ya da işlemlerini devam ettirerek e, sürdürecek. Ya da Zeki Hocam'ın demin de gösterdim, yakasında gördüğünüz cihaz gibi bu bölgede çalışan herkesin üzerinde o cihazlar olacak ve onların da aldığı radyasyonları ölçecek. Ama e, belli kanser türlerinin, başta e, tiroid olmak üzere belli kanser türlerinin tedavisinde bu merkezler çok önemli. Bize kıymetli hekimlerimiz bunu ifade ettiler ve bu bölgede de ciddi bir ihtiyaçtı. Artık burayla beraber, kamuda yoktu, burayla beraber çok da pahalı bir tedavi bu. Onu özellikle değil mi Ilgın Hocam?
Evet.
Vurgulamak lazım. Çok da pahalı bir tedavi. İşte vatandaşlarımız burayla beraber hem o maliyetten kurtulacak hem de o ihtiyaçlarını gidermiş olacak.
Gaziantep Şehir Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Ilgın Türkçüoğlu ise şunları ifade etti.
Burası bölgede aslında e, kamuda en geniş ilk e, büyük e, radyoaktif iyot tedavi ünitesi olma özelliğini taşıyor. Bugün açılışını yaptık. Burada tiroid kanseri, karaciğer kanseri, prostat kanseri gibi e, kanser tipleri tedavi edilecek. Hem radyoaktif iyot veriliyor, e, tera tedavisi ve lutesyum tedavileri uygulanıyor.
beş tane nükleer tıp uzmanımız çalışacak bu ünitede. Tabii ki özellikle bir ünite çünkü bütün odaları kurşunla kaplı, kapısı, duvarları, tavan ve tabanı kurşunla kaplı. Çünkü hastalara verilen ilaçlar radyoaktif madde olduğu için bunların hem yakınlarına hem de başka hastalara zarar vermemesi için tedavi süresince bu odalarda izole ediliyorlar. Dolayısıyla özellikli bir ünite ve özellikli tedaviler. E, kamuda olması nedeniyle de hastalar bu hizmetlerden ücretsiz olarak faydalanabilecekler. E, diğer yandan Gaziantep ilinde üniversitede e, daha küçük bir ünite mevcut idi. Burası ikinci kamudaki ikinci ünite olma özelliğini taşıyor ve yatak sayısı olarak daha büyük bir ünite.
Alanında uzman olan Yusuf Zeki Çelen ise şunları söyledi.
Burada radyoaktif maddeler kullanarak biz hastalara, özellikle kanser hastalarının tedavilerini yapacağız. Bu odaların özelliği diğer odalardan farklı. Kendine has özellikleri var. Hastalar radyoaktif maddelerle tedavi olacaklar için bunların bulunduğu odaların dört duvarı, tavanı, tabanı ve kapıları kalın kurşunlarla kaplı. Ayrıca bu odalardaki yatan hastaların vücut atıkları ayrı büyük depolara gidiyor. Her hasta için ayrı bir depolara gidiyor. Onun için bu odalar maliyetli ve büyük mekan isteyen odalar. Dolayısıyla gerek ilimizde olsun, gerek çevre illerde olsun pek çok hastanede bu tür odalar yok. En çok en çok tiroid kanserlerinin tedavisi yapılacak. Dediğim gibi özel radyoaktif maddeleri kullanacağız. İsmi çok yabancı gelmezse radyoaktif iyot bir, lutesyum, yitrium, radyum gibi ajanları kullanacağız.